Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi olağan Genel Kurulu gerçekleştirildi. Keyif Düğün Salonu'nda yapılan genel kurula Edirne Belediye Başkanı Filiz Gencan Akın, AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba ve çok sayıda esnaf katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından genel kurulda 13 maddelik faaliyet raporu okunarak Başkan Ayhan Can ve yönetimi ibra edildi.
Faaliyet raporu kabul edilmiştir.
Göreve geldiğimiz günden bu yana başta siz değerli ortaklarımızdan aldığımız güçle esnafın bankası olan Halk Bankası ile birlikte el ele vererek esnaf sanatkarlarımıza hizmetlerin en güzelini vermeye gayret ettik. Bu yolculukta emeği geçen herkese teşekkür ederim. Bizleri ibra ederek bizlere olan güveninizi bir kez daha ortaya koyan kooperatifimizin değerli ortaklarına göstermiş oldukları nezaketten dolayı yönetim ve denetim kurulu arkadaşlarım adına şükranlarımı sunarım. Sağ olun, var olun.
Başlıca başka bir ödeme yapılmadığı görülmüştür.